Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne, evet, yine aynı oyunu oynayacağız ama bugün ay ya bugün diyorum işte bugün neyse. Ne mi yapacağız? Çok basit. Sadece öldürmeye oy vereceğiz. Sadece öldürmeye oy vereceğiz. Yani ama çok az vereceğiz. Yani beş beş vermemiz lazım. Yani yani ikimiz de beş oy. Yani hepimiz beş oy beş oy çakmalıyız. Değil mi kanka? Evet kanka. Öyle yapmamız lazım. Yani kurtar yani kurtarmalı kurt yani sürekli öldürmeye oy vermemiz lazım. Öyle düşün. Esselamu ekber esselam. Adamın el Fatiha. Aha baksana çok para veriyor. Ha. Kanka ben sekiz yüzlerdeyim. Sen biraz oy verme. Ha. Kanka benim yanıma gel. Buralar boş. Tamamdır kanka. Arkadaşlar sadece oy vereceğiz. Yani şöyle demek istedim. Sadece ya dans edeceğiz ya da başka bir şey. Ben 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 upload yapacağım. Bunda, bende sadece bu varmış. Pam pam çinçaran. Arkadaşlar bunlar alkış. Kapak. <laughs> Şu anda güzel yani. İyi gidiyoruz. Uuu, bize gelmeyecek sanırım değil mi kanka? Evet kanka gelmeyecek ya bize. Bize gelmez. Bize, biz mutluyuz. Biz sadece öldüre tıklayacağız. Ohohoho. Adamlar bastırdı kanka. Ben bir tane eli yapıştırdım. Kanka ben de yapıştırmaz mıyım? Geber. Ben on beş oldum kanka. Mesela bak şimdi anamızı kaçırdı bu. Kanka ben çıkacağım. Beni öldüreceği anda. Kesin birimiz gittik. Kanka öl öldü öldü. Uy, kanka gidiyorduk. Kanka gitmedik ama. X D. Evet gitmedik. Bu güzeldi. Ama çok korktum. Yani ne yapacaktık? Oh, bayağı korkunç. Evet devam edelim şimdi.
Devam ediyoruz. Şu anda kız kardeşimin sesi geliyor. Evet, devam ediyoruz. Evet. Şu anda kankamla oynuyoruz. Kanka. Efendim la, ne oldu? Ya işte ne yapıyorsun? Ya bence kesin bir ikimizden biri seçilecek. Yok kanka bak zaten geçti az önce. Aslında doğru diyorsun. Uf, bak işte sıkıldım ya. Ya kanka sıkılma, boş ver. Kanka sen yokken ben biraz kitap okudum. Ya ben de okumuştum. Hangi kitabı okudun? Ben Gazi'nin Gazi'nin bir Gazi'nin yolunu okudum hem de birinci sayfa. Ben de lan, ben de. Oha. Doğru, biz birbirimize söylemiştik kesin. Bak kız kendini kurtarmak için ne yapacak? Ama adam, ben kanka sinirliyim, ben buna yüz veririm. Gıcık çünkü. Bak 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 kendini. Kanka ben bastım. Benden günah gitti. Bu gidecek, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Kanka bu gitti, bu gitti, bu gitti. Gitti bak gitti. yedi binlik gitti. Gördünüz, yedi binlik gitti. Kim yaptı? Ben yaptım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Artistlik yapardınız. Böyle oldu işte. Kanka helal olsun ha. Bütün paranı verdin. Kaç lira harcadın? Uuu, biz dokuz on dörtten sekiz otuz sekiz yaptım. Uuu, sen ne diyorsun? Ben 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 kaç dört lira harcamıştım. O o o o hmm. Benim sekiz yüz otuz dokuz liram var ya. Of. Kanka biraz yavaş olmalıyız. Evet kanka doğru diyorsun. Bir, bir, bir tane oy versek zaten bütün para geliyor. Aa benim sekiz sekiz yüz kırk oldu. Aa benimkisi sekiz yüz yetmiş dört. Oyun bize bedava para verdi. Kik kik. Kanka biz yapmadık. O aha bir kız bir kız. Kanka buna ne diyorduk? Sürekli öldürmeye veriyorduk. Kanka ben bile bilmiyorum ha. Öldürmeye hiç vermedik. Ama sürekli öldürme. Ben on lira veriyorum. Yanlışlıkla veren kaybeder.
Ben kanka ben biraz oy vermeyeceğim. Sen vereceksin. Ben tam bir, bir tanelik vereceğim. Oh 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 catch my soul. Oo kanka bak sen şansa bak bak sekiz yüz doksan sekiz. Aga be. on bir puan eksilseydim doksan dokuzlardan iyi oldu. Zaten arkadaşlar birinci bölümde şansımı gördünüz. Evet ya. dört yüz kırk dört liraydı lan. Ve şu an senin önündeyim. Have you sen Joey'i öldürürsek birinci ben oluyorum. <laughs> Çok o zaman. Ha kanka sen gittin. Üzgünüm, üzgünüm kanka. Çok üzgünüm. Lan lan. Oy! Gitmedim, gitmedim. Oy çocuk gitti bak. Bu çocuğu ben Bacon. Aga be. Bacon'ı öldürmemiz lazım. Çünkü bu challenge'ın adı böyle. Ben bir oy vereceğim. Lan kanka. Ben bir oy ver. Bir tane de buradan veriyorum. Evet. Yani bir bir. Adamlar istediği kadar versin bana. Ne yazar söyle bana. Beni kim tutar bayanam. Ben bela. Hadi G B S evet mi? Of sana fena para verdi. Sen senin önüne geçtim. Kaç lira ki sende hala sekiz yüz doksan, benim dokuz yüz otuz. Ama benim bir oldu. Aa, seninki arttı doğru çünkü sen katıldın. Bak aslında bunun mantığı şu: bir oy veriyorsun, bir tane daha ekliyorsun, böyle kazanıyorsun. Evet, böyle kazanıyorsun. Bak şu anda benim param değişecek. Aa yer, aha ben bir tık öne geldim. Şu an seninle kapışıyoruz resmen. Evet ama biz sadece öldürmeye oy vereceğiz. Diğer videoda yarın da ise sadece kurtarmaya oy vereceğiz. Yani öyle düşün. Ve şu anda saat... Hayır kanka hayır. Kanka yalvar yalvar. Napoli. Kendini kurtarabilirsin. Öyle bir izin varsa. Tamam kanka ben kendimi kurtardım. En çok hangisi bana vermişti? Onun ben ta var ya.
Kanka benim bütün para gitti. Ah, özür, özür dilerim. Ben çok üzgünüm. Kanka ben çok mutsuzum ya. <laughs> Nedeni sorma. Ben gidiyorum. Kanka istediğin kadar kaç. Kaç. Lan neden kaçamıyorum? <laughs> Beni, beni buradan kurtarın. Hayır. Ha, buraya kaçıyorum. <laughs> Bundan beni çekemezler ki. Lan beni Allah, burada beni bulamazlar. Aa! Neredeyim lan ben? Aa. Kanka ben çok mutluyum. <laughs> Param hala sabit. Bakıyoruz. dokuz, dokuz. Ya ben çok mutsuzum. Neyse ben biraz para kasılacağım bu oyunda. Ve sonra bir bakacaksın ben bin olacağım. Wow, isteklisin. Evet, kime geliyor? Kime geliyor? Kanka yine sana gelirse var ya, şu an çok şanssızım. Kanka ben yine bana geldi biliyor musun? Benim ölmemi istiyorlar. Evet. Benim ben illa öleceğim. Kanka ben seni kurtarırım. Bak şu şu bek bir kurtulsam. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi o üç yüzlü bacon var ya ağlayacak. Hayır kanka. <laughs> Kanka ben asla gitmeyeceğim. <laughs> Kaçtım oyundan. X D D X D. Bunlar tam bir mal oldu bu arada. Mallık yaptılar. Benim boşuna param gitmedi ki. Bunlar şimdi bütün parasını verdiler. Bone. Evet arkadaşlar, bu da hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ıı, kart yine kart, bu sefer kart Ride Delivery oynayacağız. Kanka sen arabaya ben şeyim. Tamam mı? Tamam da kanka ama çekilirsen ben alayım, dur. Ben arkaya bineceğim. Sen sür. Tamam kanka öyle olsun. Arkadaşlar Bunny Tail diye bir oyun var. Bu oyuna sakın girmeyin. Oyun ilk başta masum olabilir ama diğer taraflarını bilmezsiniz. Yani şu an devam ediyor. Çok kasıyor. Benimkisi kastığı için kankam gidemiyor.
Arkadaşlar burada bir bug var. Şimdi onu yapacağız. Bug değil daha doğrusu oyunun yaptığı bir şey, bakın. Buraya geliyorsunuz. <laughs> Bakın. Hiç gerek yok. <laughs> Adamın biri de düştü. Kankamın kamerasına bakın. Az önce ben bunda bir bug vardı. Kankam şalteri değişti. Bak şu anda adamın gidebildiği yeri biz nasıl da hızlı gidiyoruz görüyor musunuz? Adamın ismi de Recep bu arada. Ben önüne odaklanıyorum. Kanka geldik geldik. Resmen oyunu iki dakikaya bitireceğiz. Yani daha doğrusu ilk aşamayı. on dörtte kaydı bitireceğim. Pardon on dört buçuk. Çünkü on beşte on beşten fazlasını bir şey yapamıyorum. Çok bitirdiğim için. Oh. Kanka burası normalde ölüm kalım yeriydi. Orada kalabiliyor çoğu insanlar. Bu arada girdiğim için özür dilerim. Yani değil kanka. Asıl benden değil, seyircilerimizden özür dilemesin. Özür dilerim takipçilerimiz, arkadaşlarım. İstemeden oldu. Kusura bakmayın. <laughs> Tamam kanka, şimdi böbürlenmeyi bırak. Şimdi doğru düzgün oyunu tamamla. Tamamdır. Tamam tamam. Al bitti. Birinci stage bitti. Woo, bırak. Aa, kanka senin yapacağın işinden ta. Aa, on üç olmuş. Aa, evet. Arkadaşlar sadece bir tanesini yapabildik. Evet. Hepinize bay bay diyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.